Bugün okula bakın, çok karanlık. Saat gece üçte buraya gireceğiz. Hadi.
İlk sen git. Vallahi gireceğim.
Neden ben giriyorum? Kapıyı kapatabilirsin.
Vallahi gireceğim. Hayır.
Kapıyı kapatabilirsin.
Söz bak böyle geçeceğim.
Kapıyı kapatabilirsin. İlk sen geç.
Bisiklet var oğlum, nasıl çıkacağım?
Bis- Bisikletle girme. Oğlum şurada birisi var. Bak televizyon izliyor. Oğlum bak kaçma lan. Ama sanki hayalet. Bak şimdi şurada bir... Bak şu ışık var ya televizyona. Ya o kaçmış. Lan gel. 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 Gel lan. Oha nereye gitmiş? Lan oğlum nereye gittin Kerem? Ya oğlum ne kadar korkaksın. Ve burada Kerem geliyor. Oğlum ne kadar korkaksın, neden kaçıp lan?
Vallahi gideceğim.
Ya oğlum vallahi gideceksin diyor. <laughs> Oğlum gelme. Vallahi gittin diyor sonra kaçıyor. <laughs> Oğlum bisikleti bırak ver. Bisikleti bırak.
Dur lan.
Bisikleti bırak.
Nere varsa sağımda gidelim.
Aman. Oğlum bak sen çok karanlık. Bak gir. Oğlum okul çok karanlık lan. Bak ikimiz aynı anda gideceğiz. Tamam mı? Tamam mı? Alo. Bak ikimiz aynı anda.
Üst katlı bir şey yanıp sönüyor. En üst kat gördün mü?
En üst mü?
O ışıklardan en üstü.
Ya vallahi kaçarsam alırım.
Karşıdan ne göz gibi bir şey var.
Ya mal onlar elektrik şeyi diyeyim. Ya oğlum.
Vallahi insan gölgesi gördüm.
Ananı sikeyim kaç.
Bak yemin ederim. Vallahi gördüm. Tamam vallahi gördüm. Yok yok yok.
Jandarma geliyor. Kaç.
Oğlum insan gölgesi gördüm.
Oğlum kaç. Kaç. Kaç.
Ya mal. Oo. Ya bisikleti ver. Lan. Oğlum öldüm.
O çok olmuş ya.
Ya.
Orada da var. Orada da.
Ya senin yüzünden.
Orada da kapı gördüm.
Ya bir git.